Korkmayın, yeni bir veli WhatsApp grubuna dahil edilmediniz. Bu sadece bir podcast grubu. Bir broşür düşer WhatsApp grubuna. Okulumuza Büyülü Deniz diyeyim. Hadi değiştiriyorum şimdi. <laughs> Tam adını vermeyeyim. Büyülü Deniz isimli oyun gelecektir. Bilet fiyatı 200 TL'dir. Kimler katılacak? Sıkıysa katılmasın. Senin çocuğun ne yapacak? Sınıfta mı oturacak tek başına? Zorunda mıyım diyorum özetle. Çocuğumu okuldaki saçma sapan etkinliklere göndermek zorunda mıyım?
Senin çocukların iyi oyuna erişimi de var. Benimkilerin pek yok mesela. Benimkiler o zannediyorlar.
Tiyatroyu o mu zannediyor?
Tiyatro evet öyle bir şey zannediyorlar.
Kırışık satenden prenses eteği, elbisesi, korkunç peluş kostümlerin içinde bıyıklı genç erkekler.
Aynen aynen. Amcalar.
Beğen beğenme yani çok uyduruk bir robotik kodlama, adı havalı ama içi boş bir robotik kodlama dersi açılıyor. İşte salı günleri şu 2 saat diyor ve ücreti de şu kadar diyor. Yani göndermek zorundasın. Okullara uyduruk çocuk tiyatroları, uyduruk kitaplar ve uyduruk etkinlikler istemediğimizi beyan ettik. Merhaba Ceren, bir kere daha Veli WhatsApp grubundayız Oksijen Podcast'te.
Merhaba.
Görüşmeyeli WhatsApp grubunda enteresan şeyler oldu mu?
WhatsApp grubumda ara ara böyle bir dalgalanmalar oluyor. Etkinlikler var.
Başladı, evet.
Başladı etkinlikler, evet, okullarda.
Aynen.
Artık amacı çok da belli olmayan etkinlikler. Yani tiyatro oyunları, sahne sanatları, sihirbazlıklar, Hacivat Karagözler, gölge oyunları.
Tiyatro oyunları başta olmak üzere.
Yani bilmiyorum çocukların.
Niye, kötü bir şey mi bu? Çocuklarımıza sanat etkinlikleri geliyor okula. Neden şikayet ediyorsun <laughs> Ceren'cim?
<laughs> Şimdi ya bu senekilerden bahsetmiyorum ama geçen senelerde benim ikizlerim, şimdi tabii büyüdüler. İkizlerim de biraz bana benziyorlar. Yani dalga geçilecek bir şey varsa görürler. Gülünecek bir şey varsa gülerler. Bir tiyatro gelmiş okula. Dedim nasıl? Anlattıkları şeyden anladım ki oyundaki ağaç Orta Anadolu <laughs> Türkçesiyle konuşuyor.
Nasıl ya? O ne demek ya?
<laughs> Yani baktım benim oğlan dalga geçiyor. Bayağı bildiğin Orta Anadolu Türkçesiyle konuşuyor. Yani bu etkinlikler zaten gerçekten çok özensiz. Sadece çocukları oyalayalım kafasında gibi geliyor bana. Oyuncunun olmazsa olmazlarından birini dili düzgün kullanması değil mi? O bile yok. Yani yaşamak bir orman gibi kardeşçesine <laughs> falan mı dedi artık bilmiyorum. Ama bizimkiler bayağı bir dalga geçtiler. Bu etkinliklere de sürekli para veriyoruz.
Evet, zorunda olduğumuz şeyler.
Aynen.
Çocuğumuz olduğu için ve çocuğumuzu okula gönderdiğimiz için, özellikle de devlet okullarında ise eğer, bazı şeylere mecbur kalıyoruz. Zorunda mıyım diyorum özetle. Çocuğumu okuldaki saçma sapan etkinliklere göndermek zorunda mıyım?
Niteliksiz tiyatro oyunlarına. Ben merdiven altı tiyatro diye nitelendiriyorum. Kendi uzmanlık alanımda olduğu için, tiyatro eleştirmenliği yaptığım için yıllardır. Şimdi ben de aynı şey. Yani bunun bu arada Sakarya'da da böyle olmasına birazcık şaşırdım.
Böyle böyle.
Çünkü hani İstanbul'da büyük bir sektör diyeceğim bu hikaye.
Hı hı.
Ya bir takım insanlar gerçekten çocukların ve ailelerin üzerinden bayağı güzel gelir elde ediyor <laughs> diye kibarca ifade edebilirim.
Evet.
Ve kendilerini tiyatro sanatçısı ya da tiyatrocu olarak tanımlıyorlar. Ve okullara da WhatsApp gruplarına ayda bir en az, bizim öyle, sizde nasıl bilmiyorum. Bana daha geçen hafta düştü bu arada.
Bizde de öyle.
Çok taze yaşadık. Bir broşür düşer WhatsApp grubuna. Okulumuza işte Büyülü Deniz diyeyim. Hadi değiştiriyorum şimdi. <laughs> Tam adını vermeyeyim. Büyülü Deniz isimli oyun gelecektir. Bilet fiyatı 200 TL'dir. Kimler katılacak? Tabii bunun için ne yapıyoruz WhatsApp grubunda? Anket.
Anket açıyoruz aynen.
Evet. Anketler.
Evet, her zaman kazananlar.
Konda'nın bile, evet, Konda'nın bile <laughs> bu kadar çok anket yapmadığı ülkede en çok anket veli WhatsApp gruplarında dönüyor.
<chuckles>
Katılacak mı, katılmayacak mı? Ya sıkıysa katılmasın. Çünkü yani çocuğun o zaman arkadaşları o tiyatro oyununa, aşağıda bizim bir küçük salonumuz var okulun içinde.
Evet.
Ona gittiğinde senin çocuğun ne yapacak? Sınıfta mı oturacak tek başına? Yani mecburen gönderiyorsun ne olursa olsun.
Senin durumun daha komik burada. Yani sen tiyatro eleştirmenisin. En güzellerini izliyorsun.
Felaket.
Ama şöyle, muhtemelen senin çocukların iyi oyuna erişimi de var. Benimkilerin pek yok mesela. Benimkiler o zannediyorlar.
Tiyatroyu o mu zannediyor?
Tiyatro evet öyle bir şey zannediyorlar.
Kırışık satenden prenses eteği, elbisesi.
Aynen aynen. Aynen.
Böyle eprimiş, tabii eprimiş peruklar, korkunç böyle çalı süpürgesine dönmüş peruklar.
Zorlama kahkahalar. Aynen, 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 aynen.
Ondan sonra çorap ayakta, normal düz <laughs> çorap, ayakkabısını çıkarmış, çorabıyla sahneye çıkmış.
Aynen.
Ondan sonra eğer hayvanlar varsa oyunun içinde böyle korkunç peluş kostümlerin içinde bıyıklı genç erkekler.
Amcalar ya da.
Ve işte arkada muşambadan bir korkunç bir çizimle dekor adı altında bir şey. Yerde de plastik yapraklar. Benim kızımın en son gittiği tiyatro oyununda bunlar vardı. Gerçekten kulağa düşmüş kocaman bir tavşan peluş içinde ve bıyıklı bir genç erkek. Çok çok komikti yani. Hani gülsem mi ağlasam mı bilemediğim ve bir de çocuklara işte hadi bir soru soruyorlarmış mesela. İşte oyun başlamadan önce, oyun diyorum tırnak içinde oyun. İşte çocuklar hep birazdan ağız cevap veriyor vesaire. Tamam susun artık falan, hani tiyatro böyle bir şey <laughs> değil. Ve biz buna 200 lira verdik. Sonra da okulun Instagram hesabında çok güzel vakit geçirdi çocuklarımız, çok güzel bir oyun izledi diye paylaşıldı.
Niye götürüyorlar? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Çünkü çocuklar eğlenmiyorlar. Ben hani Haziran'ın o videosunu da izledim senin kızının. Eğlenmediğini söylüyor. Çocuk beğenmediğini söylüyor. Onlar da anlıyorlar iyiyi kötüyü. Niye götürüyorlar? Önce gerçekten bunu anlamıyorum. Hani bir iş mi yapmak istiyorlar nedir? En büyük sakıncası da şey bence.
Çocukların tuvalet eğitiminde de hani böyledir. Beslenmeye başladıkları zaman da böyledir. İlk karşılaştıkları şey, ilk deneyimlerini norm kabul eder çocuklar.
Hı hı. Evet.
Düşünsene bunu sanat anlamında ilk tiyatronun böyle bir şey olduğunu düşünüyor çocuk ve bunu norm kabul ediyor. Ben sanatçı bir çocuğum olsun istiyorum. Sanatçı bir çocuğum olmasa bile mutlaka anlasın istiyoruz değil mi? Yani o yüksek ruhu tatsın istiyoruz. Ama çocuk ne olacak? Her zaman buna mesafeli olacak. Tiyatro böyle sıkıcı bir şey onun için. Tiyatro veya sahne sanatları bir mecburiyet.
Ya evet, sadece tiyatro için de geçerli değil. Aslında bilim, mesela bilim şovu, işte bilim atölyesi adı altında da bir şeyler geliyor. İşte iki renkli suyu karıştırıp bir şey çalkalıyorlar ve al sana bilim atölyesi. Ya buradaki mesele bence bu, özellikle devlet okullarında, hani özel okulların hepsinde olmuyordur. Daha düzgün okullarda belki olmuyordur, bazılarında oluyordur, bilmiyorum.
Oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Yani böyle yine aynı şeyi söyleyeceğim. Merdiven altı çocuk etkinliği yapan bir takım insanların buraları bir gelir kapısı olarak görüp buralara tabiri caizse dadanıp o broşürlerini, o korkunç çizimli broşürlerini okul aile birliğindeki arkadaşları bırakıp sonra o broşürün fotoğrafının bizim <laughs> WhatsApp grubumuza düşmesi, anketin açılması, herkesin mecbur katılıyorum demesi, herkesin o yine atılan WhatsApp grubuna atılan IBAN'a o parayı göndermesi ve sonuçta bu insan, bu çocuklar, bu adamlar, kadınlar, neyse bu ekipler okul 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 okul, yüzlerce binlerce okul geziyorlar ve böyle bir sürü topluluk var.
Evet. Evet.
Ya ben onların başvuru dosyalarını falan da vaktiyle görmüşlüğüm oldu. Gerçekten sakillik akıyor her yerinden. Ve şey, hadi tamam işte kostümün tasarımı şusu busu çok kötü, onu geçtim, işte ağız kötü, diksiyon vesaire her şey kötü. Ele aldıkları mesele de şu, şöyle bir şey: ormanlarımızı kirletmeyelim, hayvanlar barış içinde yaşasın. Ya o kadar komik ki artık çocuklar AI ile yaşıyor, yani yapay zeka ile yaşıyor bu çocuklar artık.
Geri dönüşüm. Evet.
Hani senin anlattığın şey balıklar ölmesin, denize çöp atmayın bir tiyatro oyunu konusu olamaz artık yani.
Zaten o da sıkıntılı. Evet ne kadar çok konuşulacak şey varmış aslında bunun. İlla didaktik bir mesaj vermek zorunda değil ya. Sanat böyle bir şey değil. İlla sonunda bir fayda çıkarmamız gerekiyor. Çocuk bundan illa bir şey öğrenmeli, bir mesaj almalı. Zaten sıkıntının biri bu. Bir de şunu düşündüm. Sen de ben de yazı yazan, yazıdan para kazanmaya çalışan insanlarız. Çalışan diyorum.
Onun altını çizelim, evet.
<laughs> Altını çizeyim.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın lütfen.
<laughs> Kim yazıyor bu metinleri? Bir sürü insan yazıdan para kazanmaya çalışıyor senin de benim de çevremde ve ek iş yapmak isterler ve çok nitelikli işler de çıkarırlar.
Bu işe mi girelim Cem?
<laughs> Girelim mi acaba? Kim yazıyor bu kadar kötü metinleri? Ve oyunculara da bakıyorsun.
Ek iş yapmak isteyen oyuncu yok mu? Çünkü bu sahneye çıkan insanlar gerçekten oyuncu değiller belli ki. Bu hepsi için geçer. Dekor tasarımcısı yok mu? İşsiz dekor tasarımcısı. Bunları bir işsiz dekor tasarımcısı tasarlasın dekorları, kostümleri.
Çok fazla şey bekliyorsun. Öyle bir şey değil. Çünkü okullara gelen
Hani ne yani bunlar nereden çıkıyor? Nereden türüyor?
öyle bir şey değil. Tamamen kendilerince bir fikir buluyorlar bence. Tiyatrocu değiller zaten gerçek anlamda, bildiğimiz anlamda tiyatrocu değiller bu insanlar.
Değiller canım, belli.
Bir fikir buluyorlar, okula onu kabul ettiriyorlar. Ya buradaki mesele bence bu ekiplerin, bu insanların okullara bunu satması değil, onun satın alınmasında sorun. Ya okul aile birliğindeki anneler, baba diyemeyeceğim, yine baba yok çünkü pek orada.
Hı hı.
Anneler var. Okul aile birliğinde görevli anneler alıyor bu oyunları. Almamaları gerekiyor. Olmasın. Ben mesela tercihen okula hiç tiyatro gelmemesini tercih ederim. Tiyatro eleştirmeni bir <laughs> insan olarak okula tiyatro gelmesin kardeşim.
Kesinlikle.
Bunun alternatif modelleri var. Onları da okullardan <laughs> dinleyen olursa faydalanmak için <laughs> aşırı kıymetli fikirlerimden önerebilirim. Yani bir kere önce şey söyleyeyim. Gerçekten okullar bütün bu tür etkinlikleri yapan bazı insanlar için yağlı bir gelir kapısı gibi. Çünkü her halükarda işte hani bizim bugünkü başlığımız zorunda mıyım olsun demiştik ya seninle konuşurken.
Evet. Hı hı.
Çocuğum var diye buna zorunda mıyım? Buna maruz bırakmak zorunda mıyım çocuğumu? Evet, maalesef zorundayız. Yani gerçekten sıkıysa o şey, bazen geziler de mesela çok uyduruk oluyor.
Evet.
Bilmem ne bahçesinde gezi diyorlar, tamam mı? Böyle süslü cümlelerle işte çilek toplayacak, doğayla bir hemhal olacak bilmem ne falan.
Aa, çok doğru söylüyorsun.
Hemhal kelimesini kullanmıyorlardır <laughs> tabii de bu benim şeyim oldu. Ve gerçekten ben sonra geri bildirimini alıyorum çocuklardan. Sadece kendi çocuğumdan değil, hani nasıl geçmiş falan. Ya çok uyduruk bir şey yapıyorlar ya. Tamamen göz boyama. Çünkü bir sınıftan 200 lira, işte 200 çarpı 30 çarpı bilmem kaç sınıf varsa yani tamam mis gibi iş. Çok güzel bir para kazanma kaynağı. Çocuktan çok güzel para kazanılıyor bu ülkede. Sıkıntı bunu satın alan okulun yönetiminde ya da okul aile birliği kim okeyliyorsa bunu. Bence orada. Ben mesela bunu 2-3 gündür bu konu üzerine bu son vakadan sonra tekrar düşünmeye başladım. Yani nacizane ricam okullardan bu tiyatroları kesinlikle satın almayın. Ne anne babaları ne çocukları, başta çocukları mağdur edin.
Hı hı.
Ne bizim o 200 200 200 verdiğimiz paralar çöp olsun. Yani şöyle şeyler yapılabilir mesela. Çok uygun fiyatlara, İstanbul için söylüyorum. Şehir tiyatrolarında çok makul fiyatlar. Eleştirilebilir, evet muhteşem değil ama en azından çocuk oyunu, işte başı sonu belli, senaryosu belli, bir dekoru, işte aksesuarı vesairesi çalışılmış.
Evet.
Gerçek tiyatro oyuncularının sahneye çıkıp sergilediği işler var ve bir dolu çocuk oyunu var ve çok makul fiyatlara. Şehir tiyatrolarıyla mesela Milli Eğitim ya da okul müdürlükleri görüşebilir. Hafta içine seans talep edilebilir ki bazen oluyor da bu arada. Okul o parayı bir servis artı işte tiyatro bedeli olarak ödeyelim, aynı meblağa gelir. Çocuklar gitsinler, düzgün bir oyun izlesinler ve onun üzerine konuşsunlar. Bunu konuşabilecek işte Varsa ailelerden işte yazar, çizer, ne bileyim gazeteci, kültür sanat içeriği üreten insan vesaire. Onlar eşliğinde de çocuklara bir sanat işi üzerine konuşmak temalı bir atölyede yapılabilir. Yani gayet bir anda nitelikli bir şeye döner atıyorum.
Harikasın.
Ha bu da mı olmadı? O zaman öğretmen desin ki şu oyunu seçtik. Hafta sonu çocuğunuzla gidin mümkünse. Hatta isterseniz sınıfça toplaşıp organize olup gidin. Biz de gidelim. Yani ders saatinde mümkünse <laughs> öyle leş ötesi şeyler okula getirmesinler. Bu kitap setleri için de geçerli bence. Sen az önce yayın evi dedin, aklıma geldi.
Aynen. Öncelikle bir mesaj kaygısı taşımak zorunda değil. Hiçbir sanat eseri bir mesaj kaygısı taşımak zorunda değil. Mesajı olmak zorunda değil. Ya orada aldığın zevktir. Normal gündelik hayatta hissetmeyeceğin yüksek bir duyguyu hissedersin. Odur senin faydan, çıkarın. Başka bir fayda devşirmeye çalışman gerekmiyor sanat eserinden. Gerçekten kitaplar konusu şöyle, çocuklarıma seçerek okutuyorum. Ne bileyim Roald Dahl mesela biz çok severiz. Bizim evde bütün kitapları vardır. İşte Pipi Uzun Çorap falan bu yabancı klasikler.
Hı
Karşımıza bir öğretmen çıktı. Kendini yoran, yorulmaktan korkmayan bir öğretmen. Çocuklarıma harika kitaplar önerdi. Yani sınıfa harika kitaplar önerdi.
hı hı hı.
Ve ben anladım ki yerli o kadar iyi çocuk kitabı yazarları var ki.
Evet, bu arada onu diyecektim.
Gerçekten var. Hani kendimden utandım. Benim bile böyle bir ön yargım varmış. Acaba yok mudur falan. Harika ama öğretmenin biraz yorulması gerekiyor. Biraz o kitapları bir karıştırması, okuması gerekiyor.
Evet.
Ve artık kağıt ekranla kapışıyor. Ve kağıdın bu yarışı kazanması zaten çok zor.
Hı hı.
Bir de sen o çocuğa bu kadar sıkıcı şeyler dayattığın zaman, kötüsünü dayattığın zaman o da anlıyor iyisini kötüsünü. Kağıdın bu yarışı kazanması imkansız.
Şöyle kapatabiliriz bu meseleyi aslında, az önce dediğin gibi Türkiye'de çok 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 iyi çocuk yazan insanlar var. Çok iyi çocuk yazarları var.
Evet, var.
Ama maalesef onlar düzgün nitelikli yayın evleriyle çalışan ve okullara böyle gidenleri de vardır ama hani bir şekilde okulların kapısını aşındıranlar yine kazanıyor, tamam mı? Bu bir savaş yani, orada bir yağma savaşı var ya.
Kesinlikle öyle.
Okullardan yayın evleri dünyası da çok karışık biliyorum çocuk yazarları arkadaşlarımdan.
Çok doğru söyledin.
Kim kaparsa o okulu ya da o öğretmeni onun elinde kalıyor.
Hı hı.
Ve benim şu ana kadar önüme gelen bu seti alalım. Ya şimdi öğretmen zorunlu demiyor bazen de. Zaten zorunlu diyemiyorlar sanırım. İşte almanızı tavsiye ederim diyor.
Diyemiyorlar, evet.
Yine zorunda kalıyorsun çünkü herkes alıyor. Yine o anket geliyor önüne WhatsApp grubuna. Yine IBAN <laughs> geliyor ve o döngü başlıyor ve yine o işte oraya bilmem kaç yüz lira <laughs> ödeyip. Ya bu arada şey çok komik yani, ben sürekli para muhabbeti yapıyormuşum gibi hissettim kendimi ama şöyle bir şey var. Devlet okulunda çocuk okutmak bedava falan değil yani, öyle bir şey yok.
Değil değil, kesinlikle değil. Aynen öyle.
Sürekli bir takım masraflar düşüyor önüne, işte ekstra bilmem ne dersi, işte dans hocasının ödemesi, ekstra bilmem ne dersi okul saatlerinde ona da göndermek zorunda kalıyorsun. Beğen beğenme yani çok uyduruk bir robotik kodlama, adı havalı ama içi boş bir robotik kodlama dersi açılıyor. İşte salı günleri şu 2 saat diyor ve ücreti de şu kadar diyor.
Yani göndermek zorundasın. Çünkü bütün sınıf ya ona giriyor ya da işte zeka oyunlarına giriyor. Böyle popüler yeni nesil oyunlar. O kitap setini de almak zorundasın. Ve ben artık bir tanesini almadım, reddettim yani. Hani okusun, çocuklar kitap okusun diye. Çünkü maalesef çok üzülerek ve özür dileyerek söylüyorum ki bu insanların evlerine demek ki yok kitap ve yani almıyorlar ya da çocuklarına ya da bilmiyorum yani öğretmenin o önerdiği çocuk kitabını öğretmen önerdi diye herhalde çok makbul buluyorlar. Ben bakıyorum mesela internetten ve çok niteliksiz, çok eski usul, hiçbir şekilde çocuğun hayal gücünü, işte sanatsal zevklerini vesaire geliştirmeyecek bir şey olduğunu görüp almayı reddediyorum. Sordu bana kızım geçen gün, anne bir şey okuyorlar dedi, biz almamışız. Gerek yok dedim, bizim evde var bir sürü güzel çocuk kitabı, sen onları okursun. Hani okuma alışkanlığı kazandırmak için de. Oysa ki dediğin gibi çok iyi yazarlar var ama maalesef öğretmenler kendileri alıp bakmadığı için, belki alamadıkları için, ekonomik bir şey bir yandan da bu.
Evet, evet.
Bir haberler ve bir şekilde onların okulun kapısına gelen bu işi tamamen bence para kazanmak için yapan, yani yine tiyatrocular nasıl tiyatrocu değilse o yazarların da tam anlamıyla yazar olduğunu düşünmüyorum maalesef. O kitapları ediniyoruz, evimize giriyor ve çocuklar onları okuyor ve o zaman işte kitap okumayı da sevmiyorlar.
Aynen öyle. Ona karşı da bir direnç gelişiyor ve işte Türkiye'de bu işler bir şekilde ileriye gitmiyor.
Yani çok kötü bir şey bu.
Yani şeyi düşündüm ya, sen hani tiyatro eleştirmesi ve çocuğun <laughs> berbat oyunlara maruz kalıyor. Yani düşün ya, çocuğun babası Tan Sağtürk çocuğa <laughs> erik dalı oynata oynata <laughs> çocuğu yani gerçekten köreltebilirler.
Sen de yazar olarak korkunç kitaplara maruz kalıyordur çocukların belki de.
Evet kalıyor ama yok aslında artık o kadar kalmıyor. Biraz müdahale ediyorum mesela.
Hı hı.
Sınıfta müdahale ediyorum. Şunla önerilerde bulunuyorum. Bir de iyi öğretmenler de çıktı bizim karşımıza.
Evet.
Benden daha etkili oldu mesela çocuklarımın okuma alışkanlığı kazanmasında o iyi öğretmen ve önerdiği kitaplar.
Şöyle bir altın kural var. Bana da hep sorarlar mesela ebeveyn, anne baba arkadaşlarım, çocuğu hangi oyunlara götürelim vesaire diye.
Aha.
Ve ben de bu konuyu böyle çok fazla çocuk tiyatrosu da yapan, nitelikli çocuk tiyatrosu yapan insanlarla görüşmüştüm. Ve onların da söylediği, benim de katıldığım şöyle bir şey var. Bence bu kitap için de geçerli. İyi çocuk oyunu artı iyi çocuk kitabı diyelim. Hatta iyi çocuk filmi de. Yetişkinin de izlerken çocukla birlikte keyif alacağı filmdir.
Kesinlikle öyle.
Eğer sen çocuğunu bir oyuna götürdüğünde o oyunu çocukla birlikte izleyebiliyorsan, telefona bakmadan aa neymiş bu diye sahneyi takip ediyorsan, aynı şekilde kitabı da okurken, o zaman o iyi bir çocuk eseridir. Bu kadar basit.
Evet.
Ve zaten de mesela çocuk tiyatrosu yapanlar oyunlara çocuklarla birlikte girilmesini, çünkü tiyatro bence şöyle bir şey de olmamalı. Hafta sonu çocuğu ne yapayım ya, nereye sokuşturayım bu çocuğu? Ha, çocuk oyununa götüreyim, at kapıdan çocuğu oyuna, iki kahve içeyim arkadaşlarımla, çıkışta alayım değil. Bence iyi bir çocuk oyununa götürüp birlikte izlemek ve sonra çocukla oyun üzerine konuşmak. Ceren, geçen bölümde konuştuğumuz bit ve Öğretmenler Günü hediyeleri mevzularına Oksijen'in hem Instagram paylaşımında hem de YouTube kanalındaki podcast'ın paylaşıldığı bölümde Çok tatlı yorumlar geldi.
Hı hı. Evet.
Ben şeye çok güldüm. Ayşe Yılmaz diye biri yazmış. <laughs> Ben öğretmenim ve adım Ayşe Yılmaz.
<laughs> Adı Ayşe Yılmaz. Evet evet okudum.
Sen öyle bir örnek vermiştin.
Aynen aynen okudum onu.
Boğaz Köprüsü'ne adı yazılan diye.
Adı yazılan, evet, Ayşe Yılmaz. Bana da aslında söyledik yani bir sosyolojik bir şey değil, sınıf göstergesi değil, temizlikle alakalı değil ama yine de bana birkaç tane yorum kendi Instagram sayfama seni tebrik etmişler. Çocuğunun bitlendiğini.
Bu arada ben ne düşündüm biliyor musun yayını izlerken? Sen bana şey diyorsun ya, o anda aklıma <laughs> geldi. Şu an biraz gecikmeli olarak geldi. Şu an cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Ya.
Sen şey diyorsun ya, sen de bit olsa, çocuğun da bit olsa sen söyler miydin öğretmene? Orada yani şunu söylemem gerekiyor. Ben podcast'te söyledim, daha ne yapayım?
Seni tebrik etmişler ama gerçekten etmişler ama yine söylüyoruz bu şey değil yani bir
<laughs> Teşekkür ederim. Tebrik edilesi bir davranış değil. O öğretmene söylesem daha faydalı olacak. Öğretmenler Günü hediyeleriyle ilgili de çok komik yanıtlar gelmiş. Yani komik, akılcı yanıtlar. Hem öğretmen olduğunu söyleyen kullanıcılardan hem de anne babalardan, işte bıktık bu durumdan diye. Öğretmenler de böyle yüksek pahalı hediyeler istemediklerini beyan etmişler.
Evet.
Ama o zaman şunu sorarak bu yayını bitirmek <laughs> istiyorum. Madem herkes bu görüşte, bu Ajda bilezikleri kim alıyor kardeşim?
Kim alıyor değil mi? Evet. Diğer grup demek ki daha baskın ama gelen yorumlardan anlıyoruz ki herkes eğlenmiş, kimse alınmamış.
Evet, çok şükür.
Herkes mutlu olmuş. Çok mutlu oldum ben de.
Evet, bugünkü kamu spotu, uzun bir kamu spotu niteliğindeki yayınımızda da okullara uyduruk çocuk tiyatroları, uyduruk kitaplar ve uyduruk etkinlikler istemediğimizi beyan ettik.
Evet, bu kamu
Bakalım yorumlarda göreceğiz. Bence çoğu anne baba dertlidir bu konudan diye düşünüyorum.
Bence bir uyanışa, evet, bir uyanışa vesile olabiliriz diye umdum.
Hatta öğretmenler de dertlidir büyük ihtimalle. Evet, bitireceğiz merdiven altı çocuk tiyatrolarını.
Çocuklarımızı bundan kurtla. <laughs> Aynen.
<laughs> Benim ayağıma sıkıyorlarmış, mafyaymış meğer bunlar.
Ay.
O zaman görüşürüz bir sonraki bölümde.
Görüşmek üzere.
<laughs>